Migren tanısı alan hastaların tedavisinde 3 ana hedefimiz var. 1. Atakların önüne geçmek. 2. Atakların yaratacağı özürlülüğü ortadan kaldırmak. 3. Yaşam kalitesini yükseltmek. Ancak ilaç tedavisine geçmeden hemen önce yapmamız gereken ve ilaç tedavisi kadar önemli olan bazı konular var. 1. Hastayı hastalığı konusunda bilgilendirmek. 2. Hastanın yaşam tarzını gözden geçirip migrene uygun hale getirmek. 3. Hastayı migren tetikleyicileri konusunda bilgilendirip hastaya özel tetikleyicileri bulabilmek. Tüm bunları yapmak bile uyku düzeninin sağlanması, beslenmenin ayarlanması, bazı gevşeme teknikleri ve egzersizlerle bile pek çok migren atağının önüne geçilebilir. Ayrıca açlık, kokular, parlak ışık, bazı besinler gibi tetikleyicilerin belirlenmesi ve uzak durulması ilaç tedavisine olan ihtiyacı azaltabilir. Migren tetikleyicileriyle ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.